Bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum. Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türkiye Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacak.
Değerli Evladı Fatihan kanalı dinleyicileri, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. İyi seyirler.
Anlaşılmadı son ifadeniz.
Dört bin fit bu bölgede devam ediyoruz.
üç bir Ufuk, son ifade anlaşılmadı.
Ezgide devam ediyorlar. Devam, devam, devam.
üç bir Ufuk.
Devam.
Ege'de ağır tahrik. İşte Türk F on altılara yapılan Yunan tacizleri. Ege'de tansiyonun yükselmesine sebep olan Yunanistan Silahlı Kuvvetleri, görev uçuşundaki Türk jetlerini on dört ayrı olayda üç bin üç yüz yetmiş iki saniye radar kilidi atarak taciz etti. Yunanistan geçen yıl Türk hava sahası ve karasularına yönelik bin altı yüz on altı ihlal ve tacizde bulunurken, söz konusu rakam sadece bu yılın sekiz ayında bin yüz yirmi üçe ulaştı. A A'da yer alan habere göre, Ege ve Doğu Akdeniz'de tansiyonu sürekli yükseltmeye çalışan Yunanistan Silahlı Kuvvetleri, on beş Ağustos'tan bugüne kadar görev uçuşundaki Türk jetlerini on dört ayrı olayda üç bin üç yüz yetmiş iki saniye radar kilidi atarak taciz etti.
Yunanistan son olarak bir Eylül'de Rodos güneyinde, NATO Deniz Muhafızı Harekatı, görevi icra eden deniz karakol uçağına tacizde bulundu. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları söz konusu uçağın NATO görevi icra ettiğini ve silahsız olduğunu vurgularken mütekabiliyet esasları çerçevesinde misliyle karşılık verildiğini açıkladı. Yunanistan, Ege'de tansiyonu yükseltmeyi sürdürüyor. Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de iyi komşuluk ilişkileri ve müttefiklik ruhu içinde sorunların çözümüne yönelik çağrılarına rağmen Yunanistan, gerginliği tırmandırıcı tahriklere, saldırgan eylem ve söylemlere, hukuk tanımaz tutumuna devam ediyor. bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli Türk-Yunan Atina Mutabakat Muhtırası'nda belirtilen moratorium periyodu on beş Haziran on beş Eylül ve milli, dini günleri dikkate almadan, havacıları uçuş ve yer emniyetini etkileyebilecek bazı önemli durumlardan haberdar etmek için NOTAM ilan eden Yunanistan, Ege'de tansiyonu yükseltmeyi sürdürüyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre, Yunanistan geçen sene askeri deniz ve hava araçları ile Türk hava sahası ve denizde toplam bin altı yüz on altı ihlal, taciz gerçekleştirdi. Bu rakam iki bin yirmi ikinin sekiz ayı içinde geçen yılın aynı dönemine oranla artarak bin yüz yirmi üç oldu. Özellikle son aylarda artan ihlal ve tacizleri kapsamında Yunanistan, on beş Ağustos'ta Rodos güneyi, Midilli Adası batısı, Aikerya Adası batısı ve güneyi ile Sakız Adası güneyinde görev uçuşundaki F on altıları toplam bin üç yüz otuz saniye boyunca radar kilidi atarak taciz etti. Yunanistan, iyi komşuluk ilişkilerine aykırı faaliyetlerine on sekiz Ağustos'ta da devam ederek, Sakız Adası güneybatısında iki F on altı uçağına yüz seksen saniye radar kilidi uyguladı. Silahsız uçağa taciz. yirmi üç Ağustos'ta görev uçuşundaki Türk jetlerini dört farklı olayda toplam bin yirmi saniye radar kilidi uygulayarak taciz eden Yunanistan, yirmi dört Ağustos'ta Midilli Adası güneybatısında üç yüz üç saniye, yirmi dokuz Ağustos'ta ise Gökçeada güneybatısında Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait bir F on altı uçağına üç yüz elli saniye süreyle radar kilidi attı. Yunanistan son olarak bir Eylül'de görev uçuşundaki Türk uçaklarına yönelik tacizde bulundu. Rodos güneyinde, NATO Deniz Muhafızı Harekatı, görevi icra eden silahsız deniz karakol uçağına yüz otuz altı saniye radar kilidi uygulayan Yunanistan, aynı uçağı İstanköy Adası güneybatısında da elli üç saniye süre ile radar kilidine maruz bıraktı. Saldırgan eylemler asla kabul edilemez. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, mütekabiliyet esasları çerçevesinde söz konusu tacizlere ve ihlallere misliyle karşılık verildiğini belirtirken, Yunanistan'ın bu ihlallerle ilgili gösterdiği, Atina F I R sahasına girerken uçuş planının bildirilmemesi, gerekçesini ise uluslararası hukuka aykırı olarak nitelendirdi.
Yunanistan'ın uluslararası sivil havacılık işleyişini düzenleyen Chicago Sözleşmesi'ne aykırı davranarak, hizmet sahası olan F I R sahasını egemenlik sahası olarak gördüğünü ve uçaklardan uçuş planı istediğini belirten kaynaklar, uluslararası hukuka göre F I R sahaları hizmet sahalarıdır ve Chicago Sözleşmesi devlet uçakları için uçuş planı verilmesi gibi bir zorunluluk içermemektedir, ifadesini kullandı. Kaynaklar, Türkiye'nin daima diyalog ve iyi komşuluk çağrısında bulunduğunu hatırlatarak, NATO müttefikimiz Yunanistan'ın uluslararası hukuk ve müttefiklik ruhuna aykırı bu saldırgan eylemleri asla kabul edilemez. Kimse için bir tehdit olmayan ülkemiz güçlü, güvenilir ve etkin bir müttefik olarak bölgesinde ve tüm dünyada barış, huzur ve istikrar için elinden geleni yapmaktadır, görüşünü paylaştı. Yeni maceralardan kaçınılmalı. Yunanistan'ın bin dokuz yüz on dokuz ila bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında bazı ülkelerin teşviki ve desteğiyle işgal girişiminde bulunduğunu hatırlatan kaynaklar, bunun sonucunda hüsrana uğrayan Yunanistan'ın başbakanlarını, bakanlarını, hatta Genelkurmay Başkanı'nı idam ettiğini belirtti. Bakanlık kaynakları, işgal girişimi sonrası Yunanistan'ın tazminat bile ödeyemez duruma düştüğünü anımsatarak, tarihten ders alınması ve yeni maceralardan kaçınılması gerektiğini bir kez daha vurguladı. Yunanistan'da belli siyasilerin şahsi emelleri nedeniyle provokatif eylem ve söylemlerini sürdürdüğüne dikkati çeken kaynaklar, Yunanistan'ın bununla birlikte başlattığı silahlanma çalışmalarının devam ettiğini aktardı. Bunun, Yunan halkına ekonomik yansımasının da çok ağır olduğunu ifade eden kaynaklar, bu durumun halkın refahını olumsuz etkilediğini kaydetti. Pozitif gündeme odaklanılmalı. Pozitif gündeme odaklanılması ve gerilimin düşürülmesinin hem ikili ilişkilere hem de bölgesel işbirliğine katkı sağlayacağını dile getiren bakanlık kaynakları, Yunanistan'daki bazı siyasilerin, akademisyenlerin, emekli askerlerin bizim dile getirdiğimiz argümanları kullanmasını, anlamasını da büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz, ifadesini kullandı. Güven arttırıcı önlemlere ilişkin görüşmelerin dördüncü turu için davet ettikleri Yunanistan Savunma Bakanlığı heyetini Ankara'ya beklediklerini bir kez daha yineleyen yetkililer, ancak, iyi komşuluk ve diyalog çağrılarımız bir zafiyet olarak algılanmamalı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ülkemizin hak, alaka ve menfaatlerini korumakta azimli, kararlı ve buna muktedir olduğundan şüphe duyulmamalıdır, ifadelerine yer verdi.
Oradan S üç yüzlerle bizi tehdide kalkışıyor mu? Ey Yunan, bak tarihe bak. Tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır.
Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma. İzmir'i unutma. Aynı Türkiye şimdi kimi alanlarda dünyanın en gelişmiş ülkelerinin de üzerine çıkan başarılarıyla kendini kabul ettiriyor. Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz. Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.